Hanımlar beyler, Among the Sleep'ten herkese merhabalar. Evet, biraz ara girdi. İşler güçler vardı benim. Ayıcımız da parçalanmış durumda. Derken ne oluyor? Işığa doğru gidelim. Keyifler yerindedir umarım. Oyunda sona geldiğimizi hissediyorum.
Not now.
Göreceğiz. Her yerde Resident Evil Village videoları dönerken biz Among the Sleep'le adeta meydan okuyoruz.
Not.
Meydan okuyoruz, evet. Meydan okuyoruz. Annemiz bizi istemiyor. Şimdi değil, şimdi değil diyor. Anne.
I said not now.
Annede bir alkol bağımlılığı durumu var belli. O yüzden kendisini böyle görüyoruz diye tahmin ediyorum. Babamız muhtemelen annemize şiddet uyguluyor. Annemiz de buna baş etmek için kendini alkole vermiş. O da çok fazla içince
Be quiet now. Mommy, please go somewhere else. I'll just one moment. He will not take you from me.
kaçacağım.
You can't be nice and do what Mommy says. I'm going to be very angry. None of us want that.
Ben de gitmem. Gitmemiz gerekiyor sanırım. Evet, oyunun buraları biraz gergin olmuş bu arada, evet. Çocuğun o şeyini hissedebiliyorum.
I will find you.
O ne? Oyuncak eve benziyor. Yazık ya. Yani kadına da yazık. Çocuğa da yazık. Bu anıları falan koyduğumuz yer değil miydi? Evet. Bir saniye. Bir saniye, şu kapıyı açabilir. Heh, teşekkür ederim. <laughs> Kapıdan girmek ne kadar zor olabilir ya. Heh.
Evet, son anıyı yerleştirmemiz gerekiyor. Önce kapağı kapayacaktık. Şimdi kolu çeviriyoruz. Ve ardından bunlar burada mıydı ya? Bunlar içi boştu sanki buranın. İki tane düğmeye aynı anda basmamız gerekiyor bizim normal şartlarda burada şu an. Onu nasıl yapacağız? Şunu buraya koyacağız bu şekilde. Biz de buraya basacağız. Evet. Hadi bakalım. Şimdi buralarında resimler varmış bu arada, yeni görüyorum. Bu biz olsak gerek herhalde. Işığımız da yok artık. Ayının tek sevdiğim yanı ışık kaynağı olmasıydı. Az da olsa ışık veriyordu bize ama. Aha, odamıza geri döndük. Sabah olmuş. Hop. Buraya şey vardı. Şu arkadaş sayesinde içeri girip çıkabiliyorduk. Yok, içeri girip çıkmıyorduk. Bunun tepesine tırmanıp oradan buraya atlamıştık, doğru. Tekrar buradan içeri giremez miyim ben? Kapıyı açabilirim bence. Buranın kapısı yok mu? Yok. Neyse. Şu sandığımıza falan bir bakalım, dışarı çıkalım sonra. Sabah olduğu için muhtemelen annemiz ayılmıştır diye düşünüyorum. Önce buralarda bir şey var mı diye hızlıca bakacağım. Oyuncak trenimiz çalışıyor mu hala? Artık çalışmıyor. Bunlar hep işte anahtar falan diye kullandığımız şeyler zamanında. Hatırlıyor musunuz şu yıldızı aramıştık falan. Oyuncaklarımız bizim.
Yerde içki şişeleri falan. Elektrik süpürgesi sesi geliyor derinden. Bu ne? Ha, bu da başka bir anahtar olarak kullandığımız bir şeydi. Üçgen. Mutfakta olabilir annemiz. Yerden gidelim, biraz daha şirin görünür kadına. Ağlıyor. Yazık ya. Merhaba. Önemli değil ya, zaten sevmemiştim ben bu ayıyı.
Stay away from me! I'm sorry. I never meant to.
Önemli değil, önemli değil.
It's too much.
Kapı çalıyor. Peder Bey'e gidelim o zaman. Kapıyı büyük ihtimal babamız çaldı diye düşünüyorum. Baba. Babacığım.
Hi there, little one. Come here. Did you like your gift? What happened to his arm? Don't worry. We'll fix him up.
Bu kadar mıydı ya? Ya bilsem bir önceki bölümün <laughs> süresini biraz daha uzatır bitirirdim. Ben bir şey bekliyordum hani. Final Battle falan tarzı bir şey bekliyordum. Güzel yani, çok kısa olmakla beraber güzel düşünülmüş, tatlı bir oyun. Hani çıktığı dönem içinde bayağı yenilikçi olduğunu söyleyebilirim. İyi ki oynamışım diyor muyum? Diyorum, evet. Güzel bir hikayeye tanık olduk. Yani hikayenin kendisi güzel değil ama güzel bir hikaye anlatımına tanık olduk diyelim. Yoksa hikayemiz birazcık üzücü.
Dediğim gibi benim tahminim babanın anneye şiddet uyguladığı ve kadının da bu durumdan ötürü alkolik olduğu ve içtikçe bize kötü davrandığı konusunda hani etrafta bulduğumuz çizimlerden yola çıkarak bunu düşünüyorum. Yanlış da okumuş olabilirim oyunu. Ya da siz farklı şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Yorumlarda siz de kendi fikirlerinizi belirtin mutlaka. Bakalım. Evet yani <laughs> oyun bu kadarmış. Çok kısa bir bölümü oldu. Yapacak bir şey yok. Belki credits'in arkasından bir cutscene video bir şey daha gelir. Bir şeyleri daha görürüz. Ama eğer görmezsek de cutscene'in ardından zaten video sonlanacak. Sizi oyunun bu müziği ve bu kadar oyun yapımcıları, testerları vesairesiyle baş başa bırakıyorum. Ne çok Andrew var yalnız. Andrew'ları almışlar, Anthony'ler. Bunlar neydi ya? Testerlar mıydı? Kaçırdım konuşurken. Bayağı bir kişi oyunu test etmiş ya. Oyunu yapanlardan daha fazla kişi test etmiş eğer bunlar testerlarsa. Merak ettim. <laughs> Kayıttan sonra geri açıp bakacağım bunlar kim. Çok fazla kişi var. Benjamin Sanders'ın yanına bir de parantez içinde @BenjaminSanders koymuşlar. Tanıdık birileri var mı acaba burada? Hiç bir Türk ismiyle karşılaşmıyorum mesela. Brian falan derken bir anda Bülent mesela. <laughs> Hızlıca bakıyorum ama hiç Türk yok maalesef. Bizden biri olsa hemen asacağım bayrakları ama yok. Her neyse. Serinin başından sonuna kadar benimle birlikte olduğunuz için teşekkürler. Başka oyunlarda yine birlikte olacağız. Başka korku oyunlarında da. Yine siz önerilerde bulunabilirsiniz bana, hani sevdiğiniz, beğendiğiniz ve benden görmek istediğiniz oyunlar varsa. Benim kafamda bir Resident konuşamadım. Resident Evil 7 Biohazard var. Onu oyun çıktığı zaman işte baştan sona izlemiştim. Ama oyunu bayağı unutmuş durumdayım. Yer yer işte bir şeyler var aklımda sadece oyunla ilgili. Belli sahneler. Hiç oynamadım. Sadece izledim dediğim gibi. Hazır unutmuşken de ona tekrar bir, yani ona bir başlasam mı diyorum. Tekrar değil. Daha önce dediğim gibi oynamadım ama. İzlemek ister misiniz? Yoksa artık Resident Evil'dan gına geldi mi dersiniz? Onu ben tek başıma da oynayabilirim. Çünkü çok fazla dediğim gibi Village videosu vardı son dönemde. Tüm kanallar Village'ı çekti. Ama Village ve Biohazard arasındaki bağı da biliyorum az çok. Village'ı da çünkü izleyerek bitirdim.
Oyunun ücreti malum. Kodu da gelmeyince bize bazı şeyleri öyle izleyerek bitiriyoruz. Hani Village'ı hazır taze taze izlemişken mi 7'yi görmek istersiniz? Yoksa aradan biraz zaman mı geçsin? Yoksa yok biz Resident Evil'a doyduk, başka bir şey oyna, Resident Evil'ı kendin oyna mı dersiniz bilmiyorum. Onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu kayıttan çıkıp Subnautica'nın kaydına gireceğim. Ondan çıkıp bir de Long Dark'ın final videosunu hazırlamam lazım. Bayağı uzunca bir credits varmış. Konuş konuş. Artık konuşacak bir şeyim kalmadı. Peki öyleyse. Başka videoda tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, sanırım bunlar destekçilermiş. Videoyu hala kapatmamış olanlar yorumlara Hasan yazsın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.